Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sözcü gazetesinde bir tane haber paylaşıldı. yüzde otuz beş zam diye. Belki bir yerlerde görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu olay bence çok önemli. Kulis bilgisi diye paylaşıldı. Ee, yani ne kadar in doğru bilemeyiz bunu. Şimdi zaten bayramdan sonra belli olacağını söylediler ya. Şimdi ama bu öne- konu önemli. Neyi önemli biliyor musunuz? Bu haberde denildiğine göre, şimdi detaylı sizlere anlatacağım. Bütün her şeyi inceleyeceğiz. Deniliyor ki taban ücret belirlenmeyecek. Yani şu an ne alıyorsanız onun üzerine burada yazılan zam verilecek. Bu kadar. Ya bence çok saçma. İnşallah da böyle bir şey olmaz. Hükümet belki bundan dolayı teklif e, vermiyor. Belki bundan dolayı yani. Şimdi detaylara bakalım sizler. Hep sizden rica pür dikkat dinlemenizdir beni. Hepsine bakacağız. Şimdi haberde diyor ki altı yüz bin kamu işçisine bayram sonrası hüsran, zam oranı belli oldu. Edinilen kulis bilgisine göre kamu işçilerine yönelik yeni zam teklifinde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in koyduğu üst sınır varmış. Bak yüzde otuz beşi aşmayacak diyor. Türk İş ve Hak İş'in yüzde elli zam ve refah payı taleplerine karşılık ekonomi yönetimi hedeflenen enflasyon uyum vurgusuyla sınırlı artış önerisine hazırlıyor. Bu şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı'na göre arkadaşlar. Bak şimdi kamuda çalışan yaklaşık altı yüz bin işçi yürütülen toplu sözleşme süreci hükümetin zam teklifine dair ortaya çıkan kulis bilgilerine yeni bir aşamaya geçti. Şimdi bunların bilgisine göre, kendilerinin bilgilerine göre diyor. Anka'dan Zülfikar Doğan'ın aktardığına göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratlarının birlikte hazırladığı teklif işçilerin beklentisinin oldukça altında kalıyor. Ya bu alt, altında kaldığı için de zaten bunu sunamıyorlar aslında da. Ben, yani işçilere. Kesin olarak bunu Türk İş Hak İş biliyordur da. Şurada Türk İş Hak İş'in yüzde elli zam, refah payı, sosyal hak artışı ve gelir vergisi düzenlemesi gibi kapsamlı taleplerine karşı Mehmet Şimşek'in belirlediği zam barajı iki bin yirmi beşin en fazla yüzde otuz. Bak altını çizerek söylüyorum. Mehmet Şimşek'in belirlediği zam oranına göre en fazla yüzde otuz. Cumhurbaşkanı'nın onayı ile en fazla yüzde otuz beş seviyesine çıkarılabilir. Arkadaşlar bu olay ne biliyorsunuz? Şimdi bizim ee, K C P taslakta ne yazıyor? Herkesin günlük brüt yevmiyesi mesela bin sekiz yüze sabitlenecek. Ondan sonra üzerine yüzde elli zam. Tamam mı? Ama burada yüzde onda refah payı. Ama burada herkesin günlük yevmiyesi yani aynı kalacak. Artı üstüne yüzde otuz beş zam. Anlatabiliyor muyum? Ya şimdi mesela bin dört yüz elli yedi T L alan arkadaş var. Onun üstüne yüzde otuz beş, misal otuz beş diyorum ha. Bir de bin yüz kırk üç, yanlış söylemiyorsam düzeltin arkadaşlar, öyle söylüyorsam, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar, en düşük yevmiye alan arkadaşlar. Onun üzerine yüzde otuz beş. Yani burada bir uçurum var.
Herkesin yemesi artık böyle farklı farklı olacak. Bu bence çok yanlış. Taban e, herkesin aynı olması gerektir. Şimdi yüzde bunu, bu gazete bunu söylüyor. Burada yani bu olacak, kulis bilgisi buymuş onların dediği. E, böyle bir şeyle karşımıza zaten çıkmasınlar. Hedeflenen enflasyona göre zam hazırlığı. Bak burası da önemli. Ekonomi yönetimi iki yıllık T İ F sürecinde ücret ve hak artışlarının dezenflasyon süreci ekonomik denge ile uyumlu olmasını istiyor. Kulis bilgilerine göre hükümetin teklifinde iki bin yirmi altı yılı için yalnızca yüzde on ikilik hedef enflasyon oranında artış görülüyor. Onlara göre yüzde on ikilik. Bu yaklaşım işçi konfederasyonu talepleriyle ciddi bir uçurum. Arkadaş bizim istediğimiz ne? Bak bin sekiz yüz artı yüzde elli, işte altıncı ay sonra yüzde yirmi beş artı refah payı yüzde on. Bunlarsa sadece yüzde otuz beş diye tutturmuşlar. Şimdi Türk İş Bakışı'nın sunduğu çerçeve anlaşması teklifi de iki bin yirmi beş yılı için ilk altı ay yüzde elli, ikinci altı ay yüzde yirmi beş, sonrası senelerse yüzde yirmi beş talep. Bir de artı yüzde on. Az önce söylediğim bakın yazıyor burada da. Şimdi refah payı, kıdem zammı, vergi e, taleplerine red hazırlığı var. Yani işte. Ne bekliyoruz ki biz bunlardan ya? İşçilerin sosyal hakları, vergi adaleti ve çalışma saatleri gibi temel talepleri de iktidarın gündeminde yokmuş. Bizim hiç umurlarında değil ya temel haklarımız. Yani refah payımızdır, vergide adalettir, hiçbirinin umurunda, çalışma saatlerimizi düzenlemede hiçbirinin gündeminde yokmuş. Gelir vergisi diliminde sabitlenme yok. Kıdem tazminatı yüzde otuz beş günlük ödeme, haftalık kırk saat çalışma süresi, fazla mesai ücretine yüzde yüz zam gibi taleplerin karşılık bulması beklenmiyor. Yani umurlarında değil. Sadece zam verip konuyu kapatmak istiyorlar. Zam da zam değil ya. Buna zam diyemiyorum. yüzde otuz beş nedir ya? yüzde otuz beş nedir? Biz zam almış olmuyoruz ki. Biz aynı yine maaştan devam ediyoruz. İşçi sendikaları tepkili, greve gidebiliriz. Şimdi Türk İş Başkanı Ergün Atalay Mayıs sonu, bakın Türk İş Başkanı bir de bayramdan sonra Perşembe günü, e, günü yanlış söylerim diye arkadaşlar, Perşembe günü olduğu saat on otuzda onların e, toplantısı var Türk İş'in. E, orada büyük ihtimal konuşacaklar. Şimdi Türk İş Başkanı Ergün Atalay Mayıs sonuna kadar hükümetten adım beklediklerini söylemiş. Aksi halde grev dahil her türlü mücadeleye hazır olduklarını belirtmişler. İşçiler de hazır tabii ki de. İşçilerin mevcut ücretlerle geçinemediğini vurgulayan Atalay, taleplerin karşılanmaması durumunda ailelerle birlikte milyonlarca işçinin iki yıl daha sefalet içinde yaşamaya zorlanacağını ifade ediyor. Ya biz zaten sefalet içindeyiz ya. Kurban Bayramı'na nasıl girdik? Nasıl yani borçla girdik? Hiçbir kazancımız, yani elimizde paramız yok.
Daha ne diyelim, daha nasıl belli edelim bilmiyorum. Grev yasakları gündeme gelebilir. Pazarlıkların tıkanması halinde grev süresi başlatılabilir. Bunu zaten e, her habere söylüyorlar e, sendikalar. Özellikle Türk İş, yani Hak İş'ten bir sesi daha yok da. Ancak kamu iş kolundaki grevlerin genel sağlık ve milli güvenlik gerekçesiyle Cumhurbaşkanı kararıyla altmış gün süreyle ertelenme ihtimali bulunuyor. Burada birazcık e, sıkıntı. Erteleme sonrası anlaşma sağlanamazsa T İ S kararı iktidarın yakın üyelerden oluşan Yüksek Hakem Kurulu'na kalacak. Eh, Rabbim e, bu durumdan korusun. Ya biz fazlasını istemiyoruz ya. Bunu da artık ne kadar söyleyelim. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı talep ediyoruz. Her sosyal e, internetten, her yerden sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Twitter'dan, e, Facebook'tan, her yerden, YouTube'dan bakın. Ben bu YouTube'da e, kaç senedir varım. Her videoda da sesimizi duyurmaya çalışıyorum. Her yerden yani milletvekillerine ulaşmaya çalışıyoruz. Twitter'da etkinlikler yapıyoruz. Yapmadığımız şey kalmamış. Şimdi ekonomi yönetiminin sıkı para politikası altı yüz bin kamu işçisini ilgilendiren T İ S sürecinde hükümetin sunmaya hazırlandığı teklif işçilerin beklentisinin ve taleplerinin çok uzağında maalesef ki. Ücretlerde yaşanan ciddi erozyona rağmen sıkı para politikası. Ya sıkı para politikası diyorsun da belediye ya İzmir Belediyesi değil mi? İzmir Belediyesi'nde bak kaç gün grev yaptılar? altı gün grev yaptılar. altı gün grevin sonunda günlük yemeleri kaç oldu? yetmiş dört oldu. yetmiş dört bin. Düşünebiliyor musun? Bize yüzde otuz beşi vermekte yani zorlanıyorlar. Vurgusu yapan ekonomik yönetim, sıkı para politikası vurgusunu yapan ekonomi yönetimi ile sendikalar arasında gerilim büyüyor. Bayram sonrası başlayacak resmi müzakereler bu nedenle sert pazarlıklar ve grev ee, olabilir. Arkadaşlar şimdi bize ba- bakan nerede? Bayramdan sonra. İnşallah da bayramdan hemen sonra olur. Yoksa bayramdan sonra olursa bayramdan sonra çok gün var. Şimdi bayramdan sonra ne zaman olacak belli değil. Lakin Perşembe günü Türk İş'in kendi toplantısı var. Kendi aralarında oturacaklar, müzakere edecekler. Ne yapabiliriz? Ee, işte eylem, ne yapacağız? Grevde ne yapacağız? Bunu oturup konuşacaklar. İnşallah da ondan önce, e, ondan önce ya Perşembe ya da Cuma. Bak bu Perşembe Cuma çok önemli. Teklif de gelebilir. Ee, öbür hafta teklif de gelebilir. Öbür hafta Perşembe ya Çarşamba günü de e, DİSK'in basın açıklaması olacak. Buradan arkadaşlar sizlere bilgilendireceğim. Haberleri buradan paylaşacağım. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İnşallah e, şöyle bir teklifle karşımıza çıkmasınlar. yüzde otuz beş, sadece yüzde otuz beş bize, bize yetmiyor ya. Bize nasıl bir anlatalım? Bundan ilave her şeyin ücreti artıyor. Ya Ankara, İstanbul büyük şehirlerde kiralar çok yüksek. Aldıkları maaşın ya zaten fazlasını bu arkadaş ya iki kişi evde çalışmasa zor geçiniliyor. Bunu söylüyorum.
Çocuğa kim baksan kreş parası var, okul parası var, nasıl okula gidip gelecek, bunlar hepsi para. Bunu nasıl daha anlatalım? Bu şekilde arkadaşlar haberde böyle sizlere e, anlattım. Bununla bizim karşımıza gelmesinler. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.